Bilgisayarıma fare olmasını düşündüm ve okey dedim. Hemen kalkıp almaya gittim. Yeni oyuncu faresi aldım arkadaşlar. Açıyorum. Çıksana. Arkadaşlar bu dışı böyle. Bunu şöyle kabloya sarmışlar. Şimdi şu kablonun şeyini çıkartıyoruz. Evet. Ne kadar uzun. Arkadaşlar şimdi fareyi bakın şu kısmı takıyorum. Bak. Lan video çekmek ne kadar zor. Bak ışığı yanmıyor. İlk önce bir çalıştırmalıyım çünkü. Arkadaşlar şimdi, şimdi bilgisayarı açtım. Yani da beklemeden açtım. Daha yeni çünkü açılıyor. Ve ışığı böyle yandı. Neyse konumuz bu değil. Bye. Hayır, yani geçelim. Şimdi arkadaşlar şu bakın nereden sonra şu oyunda deneyeceğim. Tamam, basıyorum. Eğer eğer bilgisayarınız şu markaysa eğer şu şu markaysa eğer yani Acer'se eğer yani PlayUp sitesi bu bu oyunu kaldıramaz ama ama Windows olarak farklı bir güçlü Windows kaldıran Acer Acer bir P C'niz veya laptopunuz varsa eğer bu oyun site kaldırabilir ve bu fareyi de. Bu kablolu bu arada, haberin olsun. Yani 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 benim bilgisayarım gibi ım, kablosuz olan Bluetooth'lu olanları kaldırmıyor laptoplar. Yani benimkinin Acer bilgisayarın aynısından. Neyse bay.